Bereketli olsun. Hayırlı işler.
Sabahleyin müşterilerimiz kaçta geliyor genelde?
Sabah ya saat 6.30-7'de açıyoruz.
Açıyorsunuz. Hayırlı sabahlar.
Pastırma, Kayseri pastırması.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Biz bir denetime çıktık şimdi. Bir kontrole çıktık, sonra gelelim. Bitirelim mi?
Pastırma denilir.
Evet, hayırlı işler. Hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Evet, kurallara uyduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun valim, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Nereye abi, nereye?
Hayırlı işler.
Başkanım.
Hünnapların hünnabı.
Şehir.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun. Bereketli olsun. Evet. Evet, maskemizi taktığımız için teşekkür ediyoruz. Sosyal mesafeyi de koruduğumuz için teşekkür ediyoruz. Hep beraber kendi sağlığımız için öncelikli olarak bu kurallara uyalım.
Nerenin?
Tabii ki bu denetimler hayatımızın her alanını kapsayacak konularda yapılıyor. Arkadaşlarımız sahada. Tabii ki diğer denetimlerimiz de kesintisiz olarak, rutin olarak devam ediyor. Ama bugünkü amacımız aslında çıkıp vatandaşa ceza yazmak değil. Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimizin başkanları, kamu kurum ve kuruluşlarımızın müdürleri, bütün arkadaşlarımız şu anda sahadayız. Amacımız farkındalık oluşturmak. Hayatımızın her alandaki konularda daha fazla dikkat etmemiz gerektiğini ortaya koymak. Vatandaşlarımızı bu konuda bilgilendirmek, bilinçlendirmek, olayın önemini bir kez daha vurgulamak için sahadayız. Bizim vatandaşlarımdan istediklerimiz lütfen çok basit 3 tane şey istiyoruz. Bakın, maskemizi takacağız. Sosyal mesafeyi koruyup temizliğe dikkat edeceğiz. Bunu yaptığımız zaman çok daha fazla tedbir almaya da gerek yok. Bu 3 tane şey yetiyor. Fakat maalesef vatandaşlarımızın bir kısmı, çünkü önemli bir kısmı bu kurallara uyuyor ama bir kısmı dahi uymadığı zaman o zaman risk ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Bizim riski minimize etmemiz, riski ortadan kaldırabilmemiz için bütün bir şekilde bu kurallara uymamız gerekiyor. Bizler özellikle evde karantinaya aldığımız, izolasyona aldığımız vatandaşlarımızın da denetimini yapıyoruz, kontrolünü yapıyoruz. Çünkü bu arkadaşlarımızın evde kalmaları, izolasyonda, karantinada kalmaları öncelikle kendi sağlıkları açısından son derece önemli. Bir an önce sağlıklarına kavuşabilmeleri açısından son derece önemli. Ayrıca toplumdaki diğer vatandaşlarımıza risk oluşturmamaları için de mutlaka karantina sürelerinde, izolasyon sürelerinde evde olmalarını da bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Evet, tabii ki bütün alanları tek tek ele alıyoruz. Bakın dün Sayın Sağlık Bakanımızın katıldığı bir toplantı gerçekleştirdik. Bizler bugün veya yarın inşallah düğün salonu sahiplerini de çağıracağız. Kendileriyle bu konuları istişare edeceğiz. Risk olan her alandaki arkadaşlarımızı da çağırıyoruz, onları da dinliyoruz. Çünkü bizim amacımız tekrar bir kısıtlama, bir sınırlama getirmek değil. Bu normal hayatta sıkıntısız, risksiz bir şekilde devam etmek istiyorsak, yol almak istiyorsak bizim kurallara uymamız lazım. Bakın ne güzel söylediniz. Düğün salonlarından bahsettiniz, oyun alanlarından bahsettiniz. Bakın buralardaki bütün kısıtlamaları kaldırdık, kurallar getirdik. Biz bu kurallara uyarsak, özellikle düğün sahiplerinden şunu rica ediyorum. Lütfen Sağlık Bakanlığımızca belirlenen kurallara düğün salonlarında, bahçelerimizde uyalım. Şimdi tabii ki sosyal mesafeyi korumadan yapılacak oradaki etkinlik sizler de takdir edersiniz ki önemli riskler içeriyor. Bu risk sadece onlar açısından değil, toplumun geneli açısından söz konusu. O yüzden özellikle rica ediyorum, istirham ediyorum. Özellikle toplu organizasyonlarda biz bu kurallara en üst seviyede uyalım. Bakın taziyeleri kaldırdık. Bizler tabii ki kültürümüzün, geleneğimizin öngördüğü şeyleri yapmak istiyoruz. Ama risk olan alanlarda, vatandaşımızın sağlığının riske girdiği alanlarda da bizlerin bir tür bazı düzenlemeler yapması da kaçınılmazdır. Hastanelerimizde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bir takım söylentiler ortalıkta dolaşıyor. Dün akşam bir gazeteci arkadaşımız bana bir mesaj atmış, işte hafta sonu sokağa çıkma yasağı getiriyor diye. Şu anda öyle bir çalışma yok arkadaşlar. Hastaneler konusunda da hiçbir sıkıntımız yok. İlaç konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Bakın arkadaşlar, şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bizim vatandaşımıza sağlık hizmeti sunma yönünde hiçbir sıkıntımız yok Kayseri'de. Bizim sıkıntımız aslında vatandaşımızı hastaneye gelmeden tedbir alarak bizim bu çalışmaları devam ettirmemiz. En az maliyetli olan, en sağlıklı olan vatandaşımızın işinin, ekonomisinin aksamaması için de en önemli olay bu. Hastanelere geldikten sonra biz vatandaşımızı orada tedavi ediyoruz. Hiçbir sorun yok. Ama önemli olan vatandaşımızın hastalanmaması. Önleyici tedbirlerle, bu sınırlamalarla bizim mutlaka ve mutlaka sonuç almamız lazım ki daha büyük sınırlamalar gelmesin diye.
Maske, mesafe, temizlik kuralını hayata geçirip işimize bakacağız, önümüze bakacağız. Gündemimizde bu süreci en iyi şekilde nasıl yönetirizin kaygısını güdeceğiz. Bu iş en çok da size düşüyor. Değerli basın mensupları, dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Bu yönde de zaten hep katkınızı aldık, hep desteğinizi aldık. Bugüne kadar hep olumlu baktınız. Kayserimizin hep güzelliklerle anılmasından hepimiz kazanırız. Olumsuzluklarla konuşmanın da kimseye bir faydası olmaz diyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.